Aslan ve Fare. Bir zamanlar, yemyeşil ağaçlarla kaplı, kuş seslerinin yankılandığı, hayat dolu bir ormanda bir aslan yaşarmış. Bu aslan ormanın kralıymış, gücü, görkemi ve kükremesiyle tüm hayvanlar ona saygı duyarmış. Günlerden bir gün, aslan sıcak bir öğleden sonra gölgeli bir ağacın altında uzanmış, tembelce uyukluyormuş. Tam o sırada ormanın bir başka köşesinde yaşayan küçük bir fare, oyun oynamaktan yorulmuş, yiyecek aramak için gezinmeye başlamış. Meraklı fare otların arasından geçerken, farkında olmadan aslanın uyuduğu ağacın altına gelmiş. Oraya ulaşınca, oyun oynar gibi zıplayıp hoplamaya devam etmiş. Ancak bir zıplaması, doğrudan aslanın kocaman patisinin üzerine denk gelmiş. Aslan, ani bir temasla irkilip uyanmış. Gözlerini açtığında, önünde küçücük bir farenin panikle titrediğini görmüş. Kocaman pençesini yavaşça kaldırıp farenin üzerine indirmiş. Kükremesiyle orman adeta sarsılmış. "Cesur musun, yoksa sadece aptal mısın? Kim cesaret eder de benim uykumu böler?" demiş aslan, öfkeli ve gururlu bir sesle. Fare, korkudan sesi titreyerek cevap vermiş. "Ne olur bağışlayın beni, yüce kral. Sizi rahatsız etmek istememiştim. Lütfen hayatımı bağışlayın. Belki bir gün size yardım etme fırsatım olur." Aslan, minik farenin söylediklerini duyunca önce gülmüş. Bu küçücük yaratığın ona yardım edebileceği düşüncesi ona komik gelmiş. Ama sonra nedense içi yumuşamış. "Pekala," demiş, "bugün şanslı günündesin. Git bakalım, ama dikkatli ol bir daha." Fare hemen oradan uzaklaşmış ama aslana karşı duyduğu minnettarlığı hiç unutmamış.
Aradan birkaç hafta geçmiş. Bir sabah, ormanda sessizlik bozulmuş. Güçlü bir kükreme yankılanmış ağaçların arasında. Aslan, bir avcının kurduğu ağlara yakalanmış. Ne kadar uğraşsa da ipleri koparamamış, pençeleri sıkışmış. Avcıların gelmesi an meselesiymiş. Tam umudunu kaybettiği sırada ağaçların arasından tanıdık bir ses duymuş. Endişelenme, yardım geldi. Küçük fare, aslanın sesini duyar duymaz koşarak gelmiş. Hiç vakit kaybetmeden aslanı saran ağın iplerini kemirmeye başlamış. Dişleri keskin, hareketleri hızlıymış. Kısa süre içinde ağ parçalanmış ve aslan özgür kalmış. Aslan, hayretle bakmış bu minicik dostuna. Sen gerçekten sözünü tuttun, demiş. Fare gülümseyerek cevaplamış. Unutma aslan kardeş, bazen en küçük olan, en büyük yardımı yapar. O günden sonra, aslanla fare dost olmuşlar. Güçlü olanın merhametiyle, küçük olanın sadakati ormanda uzun süre anlatılmış.